Şimdi saatleri iki soru formuyla sorabiliriz Lale. Wie viel Uhr ist es ya da wie spät ist es?
Tamam.
İkisi de es ist bla bla Uhr diye cevap veriliyor. Saat kaç? Saat şudur diye cevap verebiliyoruz. Şimdi en bilinen terimler burada genauso, gleich, Viertel, nach, Viertel vor, halb. Bunlar çok biliniyor. Genauso eğer saatimizi biraz geçtiyse, yani on iki sıfır üç saatimiz, sen diyeceksin ki es ist genauso zwölf Uhr. Yani on iki sıfır üçü on ikiyi biraz geçmiş. Saat hemen hemen on iki diyeceksin. Es ist genauso zwölf Uhr. Saat hemen hemen on iki. on iki sayılır.
Hı hı.
Ama birazcık kalmışsa o zaman gleich. on bir elli yedi mesela saat. Es ist gleich zwölf Uhr diyeceksin gene. Çünkü on ikiye üç var. on bir elli yedi geçiyor demiyorsun.
Evet.
Saat hemen hemen gene on iki diyorsun. Yani saate bakıyorsun. Örneğin şu an saat yirmi elli dört. Şu an ben bu saati söyleyecek olursam Es ist gleich einundzwanzig Uhr derim. Yani saat hemen hemen yirmi bir çift sıfır diyeceğim.
Evet.
yirmi elli dört demeyeceğim. Onun dışında eğer ki bir saat çeyrek olarak öndeyse, örneğin on iki çeyrek, on iki çeyrek geçiyor. Es ist Viertel, Viertel çeyrek demek. Es ist Viertel nach zwölf. Hangi sayıdan önde? on ikiden sonra.
Evet.
on ikiden sonra çeyrek geçiyor. Veya on üçe çeyrek var diyeceğiz. Yani on ikiyi kırk beş geçiyor anlamı da var bunda. Es ist Viertel vor dreizehn. on üçten önce çeyrek diyoruz. Nach geçen sayıyı, vor kalan sayıyı veriyor bize, saati veriyor. Onun dışında bir de buçuk verme var. on iki otuz diyeceğimiz zaman on üçün yarımını söylüyorsun. on iki otuz es ist halb, es ist halb dreizehn. Dreizehn on üç, on üçüncü sayının yarımı on iki buçuk. Bu şekilde düşünüyoruz. Buçuklar da böyle veriliyor. Dediğim gibi sorular wie viel Uhr ist es, wie spät ist es olarak soruluyor. Es ist bla bla Uhr diye cevap veriliyor. Ha, burada yanına koymamışız da koyabiliriz ama. Es ist Viertel nach zwölf Uhr gibi. Ha, hepsine koyabiliriz. Ben buralara koymadım.
Hı hı.
Biraz daha hızlı yazmak amacıyla. Es ist Viertel nach sieben. Ne demektir sence? Viertel nach sieben.
Ya,
Es ist Viertel nach sieben.
Ee, yedi on beş mi?
Hı hı. sıfır yedi on beş. Güzel. yediyi çeyrek geçiyor. Es ist zehn vor acht.
Hmm.
Yarım oluyor. Tam unuttum.
Zehn kaçtı?
Ee, Zeyn altı.
on.
Ha, doğru. Zeyn ondu.
Vor önce acht sekiz. sekizden önce on.
sekiz on mu?
sekizden önce on.
Ha, on.
sekize on var.
on.
Yani yediyi elli geçiyor diyeceğiz.
sekiz on.
Tamam.
Evet.
sıfır yedi elli. Es ist halb elf. Evet.
Hmm, on bir buçuk.
Elf neydi sayı olarak?
Ya daha doğrusu yok. on bir olmuyor. on buçuk oluyor değil mi?
On buçuk. Hı hı. Evet. Elf. Hangi sayıda elf?
on bir.
Bir mi on iki? On bir. Yarımı kaç? On buçuk.
on buçuk.
Es ist fünf nach sechs.
Ee, beşi
Nach sechs. Altıdan sonra
altı, altıdan sonra beş mi? altıyı
kaç geçiyor? Altıyı kaç geçiyor o zaman?
beş geç.
Beş geçiyor. Es ist zwanzig vor neun.
yirmi dokuz geçiyor mu?
Tam tersi.
Ha, dokuz yirmi geç.
dokuza geçmiyor. Vor kaladır. Nach geçer.
Ha, kal. dokuza yirmi kalan
dokuza yirmi var.
var. Ha.
Yani dokuza yirmi var demeyiz de. Deriz de bunun yazılışı nasıl? Yazılışını bulalım. dokuza yirminin yazılışı nasıl?
Ee, sekiz şey kırk.
kırk. sekiz kırk değil mi? Hı hı. Es ist halb acht.
Ee, şey yedi buçuk.
sekizin yarımı. Hı hı. Es ist fünfundzwanzig nach zwölf. Nach zwölf on ikiden sonra demek. Yani on ikiyi geçecek şu sayı.
Ha. Hmm,
fünfundzwanzig kaçtır? fünf, beş, zwanzig.
yirmi. yirmi beş.
Yani on ikiyi kaç geçiyor?
yirmi beş geç.
on iki yirmi beş geçiyor. Es ist zwanzig nach zwei. Zwei, iki, ikiyi geçecek. Zwanzig,
Ee, iki yirmi geçiyor.
iki yirmi. Güzel.
iki
Saat iki yirmi. Good. Bu şekilde.
Tamamdır.
Şimdi dikkat ettiysek bak şurada bir tablo mevcut. Güzel bir tablo.
Evet.
Şimdi ne istiyor bizden? Ee, Bunlar biraz kafa karıştırıcı aslında. Hani çok detay, aşırı detay. Şöyle biz biraz örneklere bakalım. Bizden e, man schreibt diyor. Yazılır diye bir ifade var. Yazılır ve söylenir.
Ha,
Yani yazılışı ve söylenişi mevcut.
anladım.
Yazılışı nasılmış? Ein Uhr ya da dreizehn Uhr. Söylenişi nasıl? Es ist ein Uhr. Es ist dreizehn Uhr.
Evet.
Yazılışı sayı ile okunuşu normal okunuş biçimiyle söylüyoruz.
Normal.
Evet.
Evet.
Ya da es ist eins. Eins da diyebiliyorsun. Bu daha çok sokak dili. Informel dedi.
Ha.
Sokak dili oluyor. Şimdi baktığımızda altı buçuk sayısı ile on sekiz otuz sayısını görüyoruz. Es ist sechs und dreißig. sechs Uhr dreißig.
Evet. Altı buçuk.
Bu altı otuz okunuş biçimiyle.
Ha, altı buçuk.
Ya da informel sokak ağzıyla es ist halb sieben. Biraz önce yaptığımız gibi.
Aynen.
Yarım yedi. Ama normalde es ist sechs Uhr dreißig. Sechs dreißig. Sechs Uhr dreißig. altı otuzda diyebilirsin yani.
Tamam.
Veya on sekiz otuz diyeceksen nasıl söyleyebilirsin?
Ee, Achtzehn şey mi?
Hı hı.
Sokak ağzı mı değil mi? Es
Yok yok. Formal, official olarak normal.
ist achtzehn
Güzel anlamda. Hı hı.
Uhr
Uhr
neydi? On buçuk mu diyecektik?
dreißig.
Dreißig.
dreißig. Gut. Devam ediyoruz. üç yirmiyi es ist drei Uhr zwanzig demiş. Yani üçü yirmi geçiyor demiş.
Evet.
Biz bunu biraz önce nasıl gördük? Nach edatıyla gördük, değil mi?
Evet.
Es ist zwanzig nach drei olarak. üçten sonra yirmi. Daha çok kullanışı sağ taraftakidir aslında. Daha yaygın kullanış sağ taraftır. Şimdi on beş yirmi diyecek olursak nasıl söyleyebiliriz?
Ee, es ist fünfzehn Uhr e, şey zwanzig.
Zwanzig. Gut.
Zwanzig.
Hı hı. Ee, şimdi es ist zehn vor halb vier demiş. Bu biraz karmaşık bir ifade aslında. Yani dördün yarımından önce on. Ne demek istiyor? on beş yirmi yani.
Hmm.
Yani on beş otuzdan önce on demiş aslında. Bu da bir deyiş, bir deyiş aslında. Şu daha kullanışlı olur bunun yanında.
Ha, anladım.
Bunları ödev olarak bırakacağım sana yazılışlarını.
Tamam.
Kesinlikle yapabileceğini düşünüyorum. O fizil haliyle, yani o fizil halini şurada görüyorsun zaten.
Evet.
Var. Düz okunuyor Türkçedeki gibi.
Evet.
Informal hali ise belli başlı terimler var. E, Bunlardan da yardım alabilirsin. Şuradaki kullanımlar zaten e, daha önce açıkladığımız kullanımlar.
Tamam.
Şurada da var. Bunları da sana kayıtlı bir şekilde göndereyim.
Tamam hocam.
Buradan e, bitirmeye çalış saatleri.